Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Minecraft'ın Mojang'dan yani lisanslı olan kaplumbağa figür, aksiyon figürü oyuncağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç plastik, ilk defa ben de sizinle şahit olacağım. İlk önce kutuya bakalım. Burada takıp çıkartabilen bir tane yumurtamız var. Burada mami kaplumbağa <laughs> var. Anne kaplumbağa var. İki tane bebek kaplumbağa var. Burada zaten ne çıktığını söylüyor. Arkasında ise bu setin, bu artık serinin neyse çıkan oyuncaklarını gösteriyor. Burada Mushroom var. Burada Steve var. Burada kar tilkisi. Burada da kurumuş zombi. Burada da işte aldığımız kaplumbağa var. Turtle yazıyor gördüğünüz gibi. Burada hangi karakterle nelerin çıktığını gösteriyor. Burada işte bir şeyler yazıyor. Tam gösteremem zaten, bulanık olur. Burada işte şey. Bunu almak isteyenler Ankamall'da Armağan Oyuncak'ta bu var. Ama kalmış mı bilmiyorum. Ben o baktığımda bunu kalmamış gördüm. Bayağı şey yaptım. Kutuların arkasında bulabildim. Belki bir tane daha kalmıştır. Şansınız varsa gidip alabilirsiniz. Ama yani yalnız lisanslı olduğu için yani 600 TL. Ben bu videoyu Ağustos 2024'te çekiyorum ama siz eğer bunu ta 2025'in sonunda izlerseniz bu 1000 lira olur iş. Olabilir. Şimdi kutunun açılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle keselim. Şöyle hızlıca kesiyorum ve açılışına başlıyoruz arkadaşlar. Açılmıyor yalnız. Öyle açıyoruz. Yalnız çok <laughs> sağlam yapmışlar. Şuradan mı? Aha. Evet. Açılışımızı yaptık. Şimdi size çıkan şeyleri göstereceğim. Şöyle minik minicik bir kaplumbağa var. Bebiş kaplumbağa. Ayakları işte. <laughs> Ne kadar ayak demesem de şurada kalsın. Ondan sonra şöyle bir yumurtamız var. Şöyle nasıl bu? He, şöyle takıp çıkartabildiğimiz bir yumurtamız var. Güzel. Burada büyük anne kaplumbağa var. Şöyle. Şunları biraz geriye çekeyim. Şöyle. Şuraları şöyle hareket ediyor. İşte buraya kadar geliyor. Buraları da böyle. Tatlı, güzel. Burası ne amaçlı olduğunu bilmiyorum. Bunu mu buraya sokuyoruz? Bilmiyorum bunun ne amaçlı olduğunu. Son olarak da bir tane daha yavru figürümüz var. Minicik. Şöyle.
Minicik bir figürümüz var. Yani çıkanları size göstereyim. Şöyle bir temizleyelim etrafı. Şöyle. Beğenmişler. Yani eğer Google'a İngilizce yazmanız lazım. Eğer Türkçe Minecraft kaplumbağa figür yazarsanız Lego Minecraft'tan kaplumbağa şeyleri falan çıkar. Kaplumbağa plajı Legolar çıkar. Ama eğer böyle Lego istemiyorsanız bunlar için Minecraft Turtle Action Figures yazınca böyle şeyler birazcık aşağı indiğinizde bunlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıkanlar bunlar. Çok tatlı bir yumurta. Çok güzel. İki tane böyle küçük yavru kaplumbağa. Bir tane de şöyle büyük anne kaplumbağa çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. İlk defa sizinle açtık. Ben de gayet memnun kaldım şu dokumaları falan. Lisanslı olduğu için bayağı iyiydi ama 600 TL çok pahalı. Yani almak isterseniz Ankomall'da Armağan'da ben aldım. İnternetten de söyleyebilirsiniz. Trendyol'da hepsi burada da var mıdır bilmiyorum ama belki Armağan'ın kendi sitesinde ya da Toy Shop'ta alabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.